Arkadaşlar şimdi bak birinci soruya baktığımda başlangıçta diyor yukarıda bir kenarı 2 kök 2 birim olan yazalım. 2 kök 2'ymiş karenin bir kenarı ve kısa kenarı 2 birim olan, tamam onu zaten vermiş. Dikdörtgen EC ve CD kenarları boyunca çakışmaktadır diyor. Yani şu kenarı şu kenarı başlangıçta çakışıkmış. Tamam. Daha sonra kare C köşesinden belirtilen yönde döndürülmeye başladığında diyor A ile K noktalarını birleştiren kırmızı çubuğun EF üzerindeki K ucu bak görüyorsunuz hareket ediyormuş, oynuyormuş. Tamam. Alfa açısı 135 derece yaklaştığında şuradaki açı 135 olduğunda diyor M noktası diyor BC'nin orta noktasına yerleşiyormuş diyor. Tamam. Buna göre KE hangi sayıya yaklaşır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu tarz sorularda tabii ki de ne yapmamız lazım arkadaşlar? Yaklaştırdığında yeni oluşan şekli tabii ki de çizmemiz gerekiyor. Alfa tam 135 olacak. Bak dikkat et şimdi. Alfayı şöyle 135 yaptığımda ki şekil nasıl bir şekil olacak? Tabii ki de aslında bak şöyle göstereyim ben sana. Şu bizim dikdörtgenimiz olsun. Dikdörtgeni güzelce bir çizelim. Dikdörtgeni çizdim. Şimdi buraya kareyi çizeceğim ama bak şu şekilde çizmem lazım aslında. Tam da köşegeni doğrusal olacak şekilde. Neden olduğunu sana şimdi göstereceğim bunu. Şimdi şekli çizdim. Burası alfa açısı. Burası 135 derece olduğunu biliyorsun. Bak dikkat et. Ben bunu tam doğrusal indirdiğimde aynı zamanda karenin köşegeni çizmiş oluyorum. Neden? Karenin köşegeni 45 derecedir. Bunu zaten biliyorsun. Ve aynı zamanda pek doğrusal olmadı ama doğrusal olduğunu düşünün arkadaşlar bu doğrunun. 180 derece olduğunu gördüm. Tamam, aslında doğrusal olmak zorunda. Daha sonra karenin bir kenarı neydi? 2 kök 2 idi. 2 kök 2. 2 kök 2. O zaman köşegen ne geldi? 4. O zaman burası zaten neydi? 2. Şimdi benim gene şurada M noktasını göstermem gerekiyor. Nasıl göstereyim? Farklı bir renkle göstereyim. Şöyle çizeyim. Tam da orta noktası olacak şekilde çizmek istiyorum. Çizdim. Burası M noktası. Yukarısı da ne noktasıydı arkadaşlar? K noktasıydı. K noktasını da bu şekilde belirttim. Bak şimdi M noktası bu şekilde alfa 135 olduğu anda tam da orta noktası oluyormuş. Aslında buralar kök 2'ye kök 2 oluyor o zaman. Tam da ortadan böldü. Bu bilgiyi de cebe attım. Şimdi bana şu uzunluğu sormuş. Ben bu uzunluğu nasıl bulurum? Şimdi düşünelim bak. Şuradaki şu benzerliği aslında görmemiz gerekiyor. Aslında soru geometri sorusu arkadaşlar. Bak şimdi burada doğrusal ya bak. Bunun buna oranı. Daha sonra buranın buraya oranına eşit mi? Evet hocam. O zaman ben buraya sallıyorum. Rastgele bir vermiş mi orayı? Orayı vermemiş. Sallıyorum. Buraya T noktası desem. Buraya da T noktası desem. Buraya da baktığımda ne noktası demiş? C noktası demiş. Şimdi Benzerliğimi uyguluyorum tamamen. 4'ün TC'ye oranı, daha sonra tamamı 6'nın da bakıyorum bu kenara ne demiş, bu köşeye E demiş. Burası E'ymiş. 6'nın KE'ye oranı. Dolayısıyla bak KE bölü TC ne geldi? 6 bölü 4'ten 3 bölü 2 geldi. Bu bilgi cepte. Tamam, bunu kullanacağım. Şimdi benim aynı zamanda bak KE'yi soruyor. Benim TC'ye ulaşmam lazım. TC nerede? Bak dikkat et. TC burada. Ben burada bunu nasıl ulaşırım? Bak şurada şunu görebiliyorsan. Hocam burası 45'ti. Burası da 45 oldu. Dolayısıyla buraya da 45 kaldı. Bak burası 45 ise ve burası da kök 2 ise ben hemen giderim burada dik üçgenimi şöyle bir çizerim. Bak dik üçgenimi çizdikten sonra burası da 45 geldi. Bak ikizkenar dik üçgen oldu. Burası burasına eşit geldi. Burası kök 2 idi. Demek ki buralara 1 1 kalmak zorunda. Tamam, şimdi bak burayı da buldum. Dikkat et, sana gösteriyorum. Burayı buldum. Bana burası lazım. Şimdi ne yapacağım bak. Gene bir benzerlik ya bak. Burası da 90 derece. Burası da 90 derece. Bu benzerliği de gördüğüm soruyu bitireceksin. Buranın buraya oranı bak dikkat et. Gene buranın buraya oranına eşit olmak zorunda. Ne yaparım ben burada? Bak burayı biliyorum 1, burayı biliyorum 1, burayı biliyorum 4. Dolayısıyla 1 bölü 4'lük bir oran var. Buraya ne gelmek zorunda? 1 bölü 3 gelmek zorunda. Bak 1 bölü 3'ün 1'e oranı 4 bölü 3'ün 4'e oranı. Evet. Orada oranlar eşit geldi. 1 bölü 3 geldi. Tamam. Ne yaptı o zaman burası? Bak dikkat et, şurası 4 bölü 3 yaptı. Zaten ben orayı bulursam, burayı 4 bölü 3 bulursam aşağıdaki eşitlikten ne yaparım? KE'yi bulurum. Şimdi KE bölü TC. TC'yi kaç buldum artık? 4 bölü 3 eşittir. 3 bölü 2 dedim. Hemen bak burada bunları sadeleştirdim. Burada bir 2 kaldı. Daha sonra içler dışlar yaptım. 3 ile 1 bölü 3 birbirini götürdü. KE değerini buradan ben 2 olarak bulmuş oldum. Zaten de soru bana KE'yi soruyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği gelmiş oldu.
Limit x sıfıra giderken AC çarpı x limitinin değeri kaçtır demiş. Şimdi BH daha kısa olduğuna göre kenar ortay ne olacak? Buraya gelecek değil mi? Daha sağ tarafına gelecek. Peki buradan x ve AC bağlantısı ne alaka? Bir onu bir düşünelim. Şimdi benim burada AC'yi x'e bağlı bir bulmam lazım ki hani bir denklem bir şey yapayım yani. Şimdi AC'yi bilmiyoruz. Burada hemen yapıştırıp AC yap sıfırmış hocam. Şıklarda yok bile gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar şuradan bir dik indirdiğiniz zaman ağırlık merkezinin katkısı ne? Benzerlik yaptırmak. 1'in 3'e oranı burası bak 3 geldi. Buraya P diyelim. AP uzunluğu 3 oldu. Peki ne olacak buradan? AC'yi x'e bağlı bulacağım. Denklem üreteceğim. 3 bölü AC sinüs x değil mi?
O zaman buradan 3 bölü sin x neye eşit oldu? AC'ye. Artık yaz yerine limit x sıfıra giderken 3 bölü sin x çarpı x. Bunu da hatta yanına at. Kurala döndü işte. Limit x sıfıra giderken x bölü sin x. O 3'ü başa katsayı olarak at. Burası neydi? 1. 3 çarpı 1'den cevap 3 olmuş oldu. Bir tanımlama yapılmış. Max x a fx demek fonksiyonun mutlak maksimum değerine x eşittir a apsisli noktada yaklaştığını anlatıyormuş. Şimdi yine minimum xb fx de f fonksiyonunun mutlak minimum değerine x eşittir b apsisli noktada yaklaştığını belirtiyor. Hemen soru üzerinde de göstereyim bakın. Mesela burada limit x 2'ye giderken fx maksimum olacak bakın. Gerçekten 2 verdiğimde. O zaman bunu bu sorunun mantığına göre gösterirsek bak şu oluyor. Max x 2 fx. İşte bu bana fonksiyonun iki noktasında maksimuma yaklaştığını anlatıyor. Ya da minimum x 1'e giderken fx. Gerçekten fonksiyon minimum değerini x eşittir 1 noktasında alıyor. Dikkat ederseniz bu fonksiyon sürekli, sürekli bir fonksiyonun limiti o noktadaki değerine eşittir. Buna göre yapalım soruyu. Aslında burada minimum x x1 f of x diyor ya, bana şunu söylüyor aslında. Bu fonksiyon f bileşke f fonksiyonu nerede 5 değerine sahip? X'e kaç verirsem f of x 5 olur diyor. O zaman f içinde fx eşittir 5 olmalı. Önce bir max'tan başladık madem yapalım onu. Burada burası da x2'ymiş. X'e ne vermeliyim ki 5 olmalı? Dıştan içe doğru geleceğim. Fonksiyonun içinde ne olmalı? 2. Çünkü 2 verdiğimde cevap 5 çıkıyor. Ama içeride ne var? Fx2. O zaman fx2 5, 2 olmalı. Buradan da fx2 2 olması için kaç vermem gerekiyor bakalım. Şöyle çizelim. Ha, bakın 2 vermem için burada bir yer. Burada bir yer ne? O 1 ile 2 aralığı. Demek ki x2 arkadaşlar 1 ile 2 aralığında bir değer oluyormuş. Ama ne olduğunu bilmiyorum. 1 ile 2 aralığında 2 değerine gidiyor. Dolayısıyla bunu buldum. Şimdi minimuma bakalım. F of x1 kaç olmalı? Minimum x x1 ne demek? Fonksiyonun minimuma ulaştığı x değeri demek. Minimuma ulaştığı x değeri kaç? 1. O zaman bakın şimdi. Burada bu fonksiyonun sonucunun 1 çıkması için f bileşke fx1'in 1 çıkması için buranın ne olması lazım? 1. Çünkü bak 1 verdiğimde cevap 1 çıkıyor. İçeride ne var? X yok. Fx1 var. O zaman fx1'in 1 olması gerekiyor.
Zaten biz fonksiyon nerede 1 demiştik? X1 1 olması gerekiyor. Gerçekten adım adım tersten bir daha göstereyim. X'e 1 verdim, 1 oldu. Bir daha 1 verdim, bir daha 1 oldu. Dolayısıyla x1 de 1'miş. O zaman x1 artı x2 ne oldu? 1 ile 1'i toplarsam 2, 1 ile 2'yi toplarsam 3. Bakın bu denklemle bu denklem eşitsizliği birleştirdiğimde x1 artı x2 2 ile 3 aralığında değer aldı. O zaman limit x, x1 artı x2 ne demek? Aslında bildiğiniz sürekli bir fonksiyon o noktadaki değerine eşittir. Bu yüzden fx1 artı x2, x1 artı x2 de 2 ile 3 aralığında. Hemen şöyle yapayım. 2 ile 3 aralığında bu fonksiyon hangi değerleri alıyor? 3 ile 5 aralığında değerler alıyor. Atıyorum burada bir değer versem 4 küsür. Burada bir değer versem 3. 3 küsür. Burada bir değer versem 3 ya da burada bir değer versem 5. Dolayısıyla 2, 3 açık aralığında o zaman bu fonksiyonun görüntüsüne dikkat edin. Bakın bir daha gösteriyorum. Görüntüye dikkat edin. Y eşittir 3 ile y eşittir 5 arasında. O zaman f x1 artı x2 5 ile 3 arasında oldu. Yani D şıkkı. Özel bir tanımlama yapılmış. Bazen ÖSYM'de böyle yapar, yani uyduruk tanımlamalar yapar. Buna göre cevap bulan her tanımlamanın da matematiksel olduğunu düşünmeyin. Bazen o verdiğimiz kurala uygun bir çözüm yapın demek bu. Sol limiti sağ limitinden küçük, sağ limiti de fonksiyonun değerinden küçük olursa A zirve noktasıymış. Hemen soruda göstereyim bakın. Fonksiyonun değeri 4 eksi n. 4 eksi n sağ limitten daha büyük olacak. Yani m eksi 2'den ve sağ limitte sol limitten daha büyük olacak bu. Eşitsizliğin önce burasını bir yapalım. 6 büyüktür m artı n oldu. Bir de burasını yapayım. M artı n büyüktür 3 oldu. O zaman m artı n 3 ile 6 arasında tam sayı değerleri ne var? 4 ve 5 var. 9 oldu E şıkkı. Uzaklık sorularında tabii bir Pisagor, dik üçgen yapmak lazım. Bir an Pisagor aklıma gelmedi de hipotenüs düşünmek gerekiyor. Şimdi şöyle birleştirdiğimiz zaman bizden istediği AC uzunluğu. Nasıl bulabiliriz onu? İkisinin normalde ağırlık merkezlerinden geçiyormuş. Bir dik üçgen yapacağım. Bakın şimdi. Şöyle A'nın hizasından hareket edersem bu tam orta noktada olduğuna göre 4 4 değil mi? Hemen kenarda gösterelim. Bir karenin ağırlık merkezinden böyle dik indirdiğiniz zaman kenarı 8 ise böyle 4 4 olacaktır. Dolayısıyla böyle ilerliyorum. Şimdi buradan da devam ettiğim zaman şu kenarın hizasına kadar ne kadar ilerlerim? Bu kübün bir kenarı 4 olduğu için bir 4 kadar ilerlerim bak burada. Sonra ben ama C'yi bulmak istiyorum değil mi? İndim böyle.
Şimdi bu tabana paralel. Bakın bu böyle EF düzlemine paralel bir doğru, tamam mı? Şöyle bir dik üçgen oluşturduğumu düşünün. Burası A. Şuraya işte K diyeyim. Sonra C. Bunu bulacağım. AK uzunluğu ne oldu? 8. Şimdi şuna dikkat edelim. Normalde buraya kadar olan uzunluğumuz nedir? 4 birim değil mi? Biz bir iki birim daha iniyoruz. Niye? C noktası çünkü bu bulunduğu yüzeyin ağırlık merkezi. Dolayısıyla orta nokta olduğu için bir iki birim daha aşağı ineceğim. Çünkü normalde buraya kadar indiğimde, şu hizaya kadar geldiğimde 4 inmiş oluyorum. Karenin yarısına kadar inersem 2 inerim. Dolayısıyla 6 olur. Şu mesafe bakın 6 olur. Ben nereyi bulmak istiyorum? AC'yi. O zaman 8 buradan, 6 buradan, 10 birim geldi C şıkkı. Önce bir bu alanları bulalım, sonra yerine yerleştirelim. Şimdi burada önce şurası 90 derece, kendi vermiş. Çeyrek daire 90 derece. Yöndeş açıdan burası x olacak. Yarıçaplar eşit x. O zaman burası 180 eksi 2x oldu. Birim çember mavinin alanı 1 çarpı 1 çarpı sinüs 180 eksi 2x bölü 2. Yani mavinin alanı sinüs 2x bölü 2 oldu. Bu şekilde 180 eksi 2x sinüste neydi? Yine sin 2x eşitti. Gelelim kırmızının alanına. Şimdi kırmızının alanı, kenarlarını bulmaya ihtiyacım var. Buraya bir 1 diyeyim. Buraya da böyle bir k diyeyim. K artı 1'in 1'e oranı neye eşit? Tanjant 90 eksi x'e. Şurası bakın 90 eksi x. Hatta kotanjant 90 eksi x'miş pardon. Orası kotanjant 90 eksi x. 1 artı k bölü 1. K artı 1 o zaman neye eşit oldu? Kotanjant 90 eksi x aslında nedir? Tanjant x. Güzel. Buradan k artı 1 tanjant x ise k nedir? Tanjant x eksi 1. Bir de şu kenara l diyeyim. Şimdi artık l'nin k'ya oranı buradan da ne olacak? L'nin k'ya oranı tanjant 90 eksi x karşı bölü komşu. O zaman L de buradan k çarpı tanjant 90 eksi x de kotanjant x'tir. K'yı da ne bulmuştuk biz? Tanjant x eksi 1. Böylece L'yi de buldum. Şimdi bu kırmızının alanını da bulalım. L tanjant x eksi 1 geldi. K tanjant x eksi 1 çarpı kotanjant x geldi. O zaman K'yı bulduk. Tamam, tanjant x eksi 1'di. L'yi bulduk. Tanjant x eksi 1 çarpı kotanjant x'ti. Böylece üçgenin alanı da bu olmuş oldu. Bizden ne istiyordu soru? K ile M'nin çarpımı. O zaman bu ikisini birleştirelim. Bunu Ve yukarıdaki sin 2x'i birleştirip çarpayım. Yani böyle yazdım şimdi. K çarpı M artık bu oldu. Şimdi buradan ne söyleyebilirim? 2 sin x çarpı cos x bölü 4 tanjant x eksi 1. Mecburen işin içine sin cos'lar girince onu da şöyle yazayım. Tanjant x payda eşitlersek sin x eksi cos x'tir değil mi? Bak sin x eksi cos x bölü cos x'tir. İki tane var bundan çarptık. Burası sin x eksi cos x bölü cos x. Bu sin x eksi cos x bölü x, bir de karesini aldım, bu oldu. Kotanjant x cos x bölü sin x. Şimdi burada şurası sin x eksi cos x'in karesi. Bu cos kare x. Bir tane cos x gitti. Bir tane de cos x buradan gitti. Bir tane de sin x buradan gitti. 1 bölü 2 sin x eksi cos x'in karesi kaldı. Şimdi bu neydi? Limit x pi bölü 2'ye giderken. O zaman x yerine pi bölü 2 yazarsak ne olur bunun eşiti? 1 bölü 2 sin 91 cos 90 0. Böylece cevap 1 bölü 2 geldi C şıkkı. Limit beta 2 alfaya giderken ne demek aslında? Burada beta 2 alfa olduğunda ne oluyor demek. Bu yüzden beta 2 alfa olduğunda kontrol edelim. Şimdi burayı bilmiyorum. A diyeyim. Karenin bir kenarı A olsun. Yarım açı yapabilirim bakın. Tanjant 2 alfa A bölü 4. Tanjant alfa A bölü A artı 6. Buradan o zaman hemen tan 2 alfayı bulalım. Tan 2 alfa normalde neydi? 2 tanjant alfa bölü 1 eksi tan kare alfa yazıyorum. Burada 2a bölü a artı 6 bölü 1 eksi a kare bölü a artı 6'nın karesi. Sonra 2a bölü a artı 6 payda eşitleyip çıkarırsam a kare artı 36 artı 12a'dan çıkarınca ne kalıyor geriye? 2a 12a artı 36 bölü a artı 6'nın karesi. A artı 6'lardan bir tanesi gitti. Sonra ters çevirelim. Burada a bölü 4 tanjant 2 alfa. Ters çevirirsem 2a çarpı a artı 6 bölü 12a artı 36 oldu. Şimdi a'lardan bir tanesi yine sadeleşti. 8a artı 4 kere 2 ne oluyor? 48 eşittir 12a artı 36. Buradan 12 eşittir 4a. A'da ne geldi? 3. Yerine yazalım artık. Buraya 3 yazınca, şöyle yazayım. Buraya 3 yazınca, buraya 3 yazınca temel artık burada kelebek benzerliği kullanabilirim bak. 3'ün 6'ya oranı 1 bölü 2. O zaman buraya 1, buraya da 2 olacak. Cevabımız B şıkkı oldu.